Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Discord'da sunucu nasıl patlatılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan Discord sunucu patlatmanın kısmından şuna tik atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra orası açılacak arkadaşlar. Şöyle bir yer. Oradaki linkten arkadaşlar indiriyorsunuz onu ve masa üstüne atıyorsunuz. Ondan sonra Visual Code Studio deyin. Gidin. Open Folder deyin arkadaşlar. Buradan onu seçin arkadaşlar. Sonra olacak işte arkadaşlar. Sonra buradan config sona gelin arkadaşlar. Token kısmına botunuzun tokenini yazıyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorsanız nasıl yapıldığında buraya gelin arkadaşlar. Reset token deyin. Burası gözükecek arkadaşlar. Sonra buraya yapıştırın işte. Sahip ID de arkadaşlar şeyiniz. Sizin ID'nizi yazın buraya. Gelişmiş deyin arkadaşlar. Buradan geliştirici modunu açın. Sonra kendinize gelin. Kullanıcı ID'sini kopyalayın de deyin. Buraya yapıştırın arkadaşlar. Sonra botu sunucusuna davet edin. Şu şekil bot admin deyin arkadaşlar. Şu herhalde, evet. İşte buraya davet edin sunucunuza. Patlatacağınız yere yani. Sonra arkadaşlar buraya gelin. Terminali açın. New terminal deyin. Node nokta değil de ilk önce npm i yazın arkadaşlar. Bu yükleyecek bazı şeylere. Npm değil de node nokta yazın arkadaşlar. Bu şu an çalışması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunların kodları, komutları falan burada yazacak. Şurada yazacak arkadaşlar. Mesela artı patlat var. Artı patlat yazdığınız zaman gördüğünüz gibi her yere böyle şeyler açıp duruyor. Sonra arkadaşlar bakalım ne varmış. DM. Herkes özelden duyuru atıyor. Artı DM. Teker teker atıyor böyle. Siz ayarlayabiliyorsunuz onu arkadaşlar. Arkadaşlar söylediğim gibi unutmayın. Sunucuya gelmeyi unutmayın.